Arkadaşlar bugün Car Parking'e rakip çıkan, yani gayet güzel bir olan oyunlar göstereceğim arkadaşlar. İlk başta Universal Trucks diye bir oyun var arkadaşlar. Bunu YouTube'daki bir videosunu çeken birisindeki açıklama kısmına basıp oradan indirebilirsiniz. Ben oradan indirdim. Girelim oyuna arkadaşlar. Oyuna girdik arkadaşlar. Şöyle arabanın içi gayet gerçekçi. Gayet güzel. Bayağı bir gerçek yapımı var. Şöyle ben değiştirdim tabii. Önceden oynadığım için modifiye etmiştim. Şöyle kornaya basayım. Korna sesini dinleteyim. Korna sesi de gayet güzel arkadaşlar. Ben gayet sevdim. Bir arabayı çalıştıralım. Camlarımızı açalım. Nereden cam açma? Ee, herhalde arkadaşlar buradandı. Evet. Dinleteyim arabanın sesini şöyle. Böyle gayet güzel bir oyun.
Hemen diğer oyunumuza geçelim arkadaşlar. Diğer oyunumuz arkadaşlar Driving School. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu oyun. Ben buna hemen bir gireyim. Oyun böyle arkadaşlar. Ben girdim. Multiplayer var arkadaşlar. Car Parking'deki gibi. Ben bir garaja gireyim. Arabam böyle beyaz. Jantlar beyaz. Plaka sıfır altı F sıfır altı. Arabada hatch, hatchback arabalar var arkadaşlar. Mesela bu. Bunlar var arkadaşlar. Ya da sedan arabalar var. Ya da bu var arkadaşlar. Bu arabalar Jeep tarzı. Böyle bunlar var arkadaşlar. Siz bunlara bakarsınız. Buradan ne tarafta olacağını ayarlayabiliyorsunuz direksiyon vitesin. Select diyelim. Buradan arkadaşlar istediğiniz, isterseniz geceye, isterseniz yağmurluya, güneşliye ya da hava karışık gibi bir şey alabilirsiniz. Yani gece gündüze. Buradakiler bedava arkadaşlar. İstediğiniz gibi girebiliyorsunuz. Ben buraya giriyorum. Level bir, bir diyelim. Girsin. Girdi arkadaşlar. Şöyle sesini dinleyelim. Oyun böyle arkadaşlar. Gayet güzel bir oyun. Bunu da oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle aynaları gösterebiliyorsunuz. Lan girdi. Neyse arkadaşlar, reklam girmişti. Ben hemen çıktım. Oyun böyle arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle böyle de oynayabiliyorsunuz. Böyle gayet güzel oluyor bence. Böyle video çekmek isterseniz şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine reklam girdi. Neyse arkadaşlar, diğer oyunumuz buydu. Reklam girdiği için çok şey yapamadım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar diğer oyunumuz şurada. Bu. Bu da gayet güzel bir oyun. Şimdi bunu açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar belki Petrol Head'ı bilenler vardır. Yani Car Parking oyuncuları oyunda onu da oynuyordur. Ben açayım hemen oyunu. Oyun böyle arkadaşlar. İlk başta size ehliyet falan gösterebilir tabi. Ehliyet almanız gerekiyor ilk başta. Oraları yaparsınız, geçersiniz arkadaşlar. Sonra şuradaki mavi direksiyon işaretine basıyoruz arkadaşlar. Ama bir dakika. İlk başta haritaya basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra çarpıya basıp evet diyoruz. Sonra bir daha basıyoruz. Şarjım yirmi kalmış ya. Neyse arkadaşlar. Burada buraya kadar sadece şu Mercedes'te şu eski kasa Mercedes'i alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben eski kasayı bir alayım. Renkleri farklı farklı tabii. Sonra sürüşe basıyoruz. Açılış şekli böyle. Biraz yavaş açılıyor. Açıldı oyun arkadaşlar. Ben şöyle bir sesini açayım. Şöyle ilk başta bu ses geliyor arkadaşlar. Elektriğini açıyor. Sonra araba açılıyor. Açılış. Arkadaşlar oyunda benzinlikte lastikleri indirebiliyorsunuz, şişirebiliyorsunuz. Ve e, böyle toprak alanlarda gidince lastik aynı şekilde patlıyor lastikler. O da gerçekçi olmuş. Normal gibi değil. Ben bir daha açayım arkadaşlar. İki şık var bunda. Gösterdiğim gibi bu kadar arkadaşlar. Bir de böyle. Sonra arabadan inebiliyorsunuz. Böyle ayarlayabiliyorsunuz bu tarafı buralardan arabayı. Harit- haritaya bakabiliyorsunuz. Biz bir inelim. Göstereyim arabayı. Fener var. Sonra burada arkadaşlar şunlar var. Burası böyle motoru. Motor bu şekilde arkadaşlar. Bir sürelim.
Egzoz sesleri falan çok gerçekçi arkadaşlar. Gayet güzel. Diğer oyunumuz arkadaşlar bu. Bunun antikası da var. Bu oyunun antika arabaları da var. Yani burada değil, diğer oyununda. Bir de motosiklet sürmesi var. Mesela bende bu var arkadaşlar. Şöyle. Biz bunu bir açalım. Bunda süspansiyon, renk ayarı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Arabanın renk ayarını falan. Far, araba egzozunu değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey. Burada jipler var arkadaşlar. Pick-up arabalar. Oyun çok güzel arkadaşlar. Hastasıyım. Burada bunlar var arkadaşlar. Reklamla izleyip alabiliyorsunuz. Burada bir tane bu var arkadaşlar. Sonra bunlar var. Ben şu arabayı taksiye çevirmiştim. Şurada bir tane Uno'muz var. Sedan arabalar var. Ben bu arabayı Şahin'e benzetiyordum arkadaşlar. Kapı tuşu açılıyor çünkü Şahin'inki gibi açılıyor. Mesela arkadaşlar burada Golf'ümüz var. Car Parking oyuncuları bunu sevebilir arkadaşlar. Burada bir tane Hyundai var arkadaşlar. Ben ilk önce Uno'yu alayım arkadaşlar. Oyuna basıyorum. Reklam girdi gene ya. Reklamı atlattım arkadaşlar. Açılsın oyun. Üst giyimi de yapabiliyorsunuz. Camları da açılıyor. Kaput açılıyor. Şöyle içine hoparlör döşeyebiliyorsunuz. Kapı içlerine hoparlör döşeyebiliyorsunuz. Gayet güzel. Yani benim sevdiğim şey. Binelim.
Sonra şuradakine basıyoruz. Bagajı istediğimiz kadar açabiliyoruz. Bu oyunda arkadaşlar eskiden müzik dinleme vardı. Şimdi dinleyemiyoruz. Mesela buradan dinleyebiliyoruz açıp. Ya da bende olmuyor diye biliyorum. Eski telefonda oluyordu. Sonra böyle hop, arkadaki hoparlörün ışığını açıp kapatabiliyoruz ya da renkli yapabiliyoruz böyle. Alt ışıklandırma var. O bende olmadığı için yapamıyorum. Süspansiyonunu kendiniz de ayarlayabiliyorsunuz arabadan. Air var yani air süspansiyon var. Burada camları yapabiliyorsunuz arkadaşlar, açıp kapatabiliyorsunuz. Kapılar, silecek, şöyle kaput. Şimdi ben ineyim arkadaşlar bir arabadan. İnelim. Sonra buna geldiğimizde arkadaşlar bunu da araba taşıyabiliyoruz. Çekip şurada bir işaret çıkıyor arkadaşlar. Buna basıyoruz. Bunun süspansiyonunu ayarlayabiliyoruz. Işıklandırması var gene. Hoparlör koyabiliyoruz diye biliyordum diğerlerine. Böyle açılıyor. Araba koyabiliyoruz. Hatta ben kendiminkini koyayım. Oyunda iki araba alabiliyorsunuz. Birkaç tane araba. Böyle. Egzoz sesini ayarlayabiliyorsunuz tabi. Şöyle ben bineyim. Çıkartayım arabayı. Yamuk oldu. Şöyle binelim arkadaşlar. Tamam oldu. Kapatalım şimdi. Böyle yapıp arabayı çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Başka araba alıp sizde olan. Bu oyunda bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.